Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Witch's Potion görevini yapacağız. Bu normal görevlerden farklı çünkü bu bir mini görev. Yani bize quest point vermeyecek, görev yerine geçmeyecek. Ödülleri de matah değil, yani üç yüz yetmiş beş Magic X P hiçbir şey. Ama yine de bunu da yapmakta fayda var. Görevi yapabilmek için gerekenler bir tane Burnt Meat, bir tane Eye of Newt, bir tane de Onion. Görevi başlatabilmek için Rimmington'da Hetty denen yeşil cadıyla konuşmamız gerekiyor. Hemen yakınımızda bir tane onion tarlası var. Oraya gidip onion toplayabiliriz. Hemen yine Rimmington'da olan binaların bazılarında fareler var. Bu fareler çok küçük olduğu için görmekte zorlanabilirsiniz. Biraz yakınlaştırıp bakın. Ama farelerinden bir tanesini öldürürseniz Rat Tail diye bir eşya çıkacak. Lazım olan diğer bir eşya da o. Hemen Port Sarim'de, e, bu Eye of Newt eşyasını satan bir büyü dükkanı var. O da bir göz zaten. Newt gözü. Newt de kertenkele gibi bir şey. Oradan ucuza satın alabilirsiniz. Şimdi Burnt Meat pazarda satılamayan bir eşya. E, amaç dolandırıcılığı vesaireyi önlemek. E, böyle birebir ticarette ancak satın almanız mümkün. Ama kendiniz üretmek için de pişmiş bir eti tekrar pişirebilirsiniz. Bunu genelde çoğu kişi akıl edemiyor ya da bilmiyor. Hani şansına, e, bir türlü yakmayan, yüksek cooking olduğu için eti hep sağlıklı pişiren kişiler burnt meat arayışına giriyor. Ama pişmiş eti tekrar pişirirseniz onu yakıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu eşyaları götürüyoruz Hetty'ye, dördünü de. E, orada bir tane kazanı var. Kazana tıklıyoruz. İçiyoruz oradan. Bu kadar. Ödülümüzü alıyoruz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.